Yeni fiyat tarifesiyle ilgili kuaförlerin neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim öncelikle. E, tarifemizi güncelledik. Tarifemizi e, her yıl Ocak ayında güncelliyoruz normal şartlarda ama e, bu yıl bir buçuk ay öncesinden güncellemek zorunda kaldık. E, bunun sebeplerini zaten biliyoruz. E, konu, konulara herkes hakim. Bizim e, meslek grubunda artan demirbaş ve tüketim ürünlerimizdeki fahiş artışların altında kaldık resmen. Dolayısıyla arkadaşlarımız e, uzun süredir tarifenin güncellenmesi için bize talepte bulunmuşlardı. Biz de onlara sessiz kalmak istemedik. E, gereğini yerine getirdik ve en azından biraz bir şeyler yapıp tarifemizi bir buçuk ay öncesinden güncellemek zorunda kaldık.
Evet, peki sosyal medyadaki yorumlara ne söyleyeceksiniz?
E, sosyal medyadaki yorumlara e, şöyle söyleyebilirim. Yani e, herhalde tüketicilerimiz e, berber esnafının tarif almasını bekliyor. Güncel olaylara tepki göstermek için. Yani gücü bize yetiyor diyebilirim. Arkadaşlarımızın hangi şartlarda dükkana sabah geldiğini, hangi şartlarda o dükkanı ayakta tuttuğunu, onların da bu ailesinin, bir çoluğunun çocuğunun geçim, geçimini sağlayacak bir sorumluluk sahibi insanlar olduğunu farkına varsınlar bizim tüketicilerimiz. Eleştirirken acımasız olmasınlar. Ee, ben akşamdan belli bazı yorumlar okuyorum. Ee, çok enteresan, inanılmaz yorumlar var. E, hayat pahalılığı zaten ortada. Hepimiz ayakta durmak için, küçük esnaf özellikle ayakta durmak için e, gerçekten yoğun çaba içerisindeyiz. Ekonomik sorunları da anlayabiliyoruz. Herkes aynı durumda. E, ama ben meslek grubunun temsilcisi olarak da onların bu talebine sessiz kalamazdım. Sadece bu seneye özel bir buçuk ay öncesinden tarifimizi güncellemek zorunda kaldık. E, yorumlarda mesela e, bir tane arkadaşım şey yazmış. Bunu da paylaşayım sizlerle. Çok enteresan bir yorum. Ben o parayı berbere vereceğime çocuğuma kitap alırım demiş. Sonra e, yaptığı işi bırakıp berber olmaya niyetlenenler var. Berber dükkanı açmaya çalışanlar var. E, bu da bizi mutlu ediyor. Yani demek ki bizim sektörümüz bayağı iyi noktalara gelmiş anlaşılan.
Evet.
Ama onlardan ricam eleştirirken biraz daha yapıcı, daha genele yaygın. E, yani sonuçta hepimiz sabah kalkıp çeşitli e, işlerimize dağılıyoruz ve hepimizin akşama kadar belli harcamaları var. İş yerinde eleman çalıştırıyoruz. E, iş yerinin giderini karşıya, karşılayabilmek için akşama kadar ayak, ayaktayız. Yani berberler ne yapıyor? Berberlerin bir makası, jileti muhabbetinden gerçekten bıktık yani.
Evet, peki bu listenin dışına çıkılırsa fiyat listesinin odanın bir yaptırımı olacak mı?
Ona şöyle, e, e, ondan önce bir şey söyleyeyim. Tekrar bu soruyu hatırlatırsanız sevinirim.
Tabii ki.
Yani e, Eleştiri yaparken bizim yaşam şartlarımız da göz önüne alırlarsa, yani e, bir berber e, esnafının e, diğer esnaf kuruluşlarından hiç fark olmadığını, mesela bir benzine gelen zam, markete girdiğinizde kaç lirayla gidiyorsunuz, kaç lirayla çıkıyorsunuz. Ondan sonra dükkan kiraları, elektrik, su, doğalgaz, bunların tamamı bir buçuk yıldır aşırı derecede artış gösterdi. Bu malumunuz. Bunu herkes biliyor. E biz de bunlara karşılık vermek için aslında insaflı bir şekilde de e, tarifemizde artışa gittik birazcık.
Evet, e, tekrardan sorayım o zaman.
Evet.
<laughs> Fiyat listesinin dışına çıkıldığında odanın bir yaptırımı olacak mı?
Fiyat listemizin altında yazan beş bin üç yüz altmış iki sayılı kanun zaten orada çok net yazıyor. Bütün meslektaşlarımız o tarifeyi salonlarında bulundurmak zorundalar. Tarifenin üstüne çıkmak tabii ki yaptırım gerektiriyor. E zaten bu konuda sıkıntımız yok Niğde olarak. Diğer illere nazaran eğer karşılaştırma yaparsak yıllardan beri Niğde'de e, meslektaşlarımız neredeyse birbirleriyle ortak e, anlayış içerisinde mesleğinin, e, yaptığı hizmetin karşılığını almaya özen gösteriyorlar. Bu konuda bir sıkıntımız yok çok şükür.
Evet. Yaz kış tarifelerine değinecek olursak.
Yaz kış tarifelerimizde bir Kasım iki bin yirmi ikiden itibaren kış saatine geçtik. Yani akşam berberlerimiz sekizde iş yerlerini kapatıp ailelerine, yuvalarına, e, hanımefendilerin hazırladığı sofralarına oturacaklar. Sabah daha dinç bir şekilde inşallah, e, iş yerlerine gelecekler. Bu konuyla da alakalı eleştiriler var ama biz duymuyoruz artık.
Evet.
Bizim, biz çünkü aldığımız bu kararın meyvesini sekiz yıldır topluyoruz. Çok şükür bütün olumlu tepkileri aldık ve bunu bütün Türkiye, biz ilk Niğde'de biz ilk biz gerçekleştirdik. Şimdi bütün Türkiye aynı uygulamaya gitmekte. Bunu da gözlemliyoruz.
Evet. Yani her yıl artış olmuyor diye de vurguladınız.
Her yıl Ocak ayında tabii ki güncelleyeceğiz tarifelerimizi. Yani günün şartlarına göre. Olağanüstü durumlardan dolayı bu yıl bir buçuk ay erken vermiş olduk. Bu kadar yani.
Peki başkanım, bir soru soracağım. Ee, Ocak ayından sonra tekrardan bir zam gelme ihtimali var mı?
Hayır. Hayır. Yani, e, iki bin, e, iki bin yirmi üçün Ocak ayına, yani bir yıl sonraya kadar hiçbir şekilde tarifimizi güncellemeyeceğiz. Yani bu tarifeyi bir yıl kullanacağız. Kısacası öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.